Dur bakalım nereye?
Façalı'yı görmeye gidiyorum.
Haberi var mı?
Yok.
Ne istiyorsun?
Façalı'yla görüşmek istiyorum. Hazar Azizoğlu olduğumu söyleyin.
Bekle bir dakika. Hazar Azizoğlu geldi. Sizinle görüşmek istiyor.
Gelsin.
Tamam. Buyurun.
Cesaretine hayran kaldım Azizoğlu. Bravo, gözü kara adammışsın. Buyur, otur.
Sağ olun. Kısa konuşacağım. Kardeşimden, amcamdan ne istiyorsunuz?
Beni sorguya mı çekeceksin?
Evet öyle. O insanlar benim için değerli. Ailemden ne istiyorsunuz? Kulüp baskınını kim yaptırdı?
Bu iş maksadını aştı biraz. Cana kastımız yoktu ama neticede yapanlar da adalete teslim oldu. Konu kapandı Azizoğlu.
Bu olayların Resul'le ilgisine.
Bir ilgisi yok. Kulüp işinden Resul Bey'in haberi yok. O bizim davamız.
Ya Şerbetçi? Resul'ün parmağı var mı o işin içinde?
Hele onunla hiç alakası yok. Şerbetçinin ölümüyle de Resul'ün bir ilgisi yok. Emin olabilirsin.
Bunu amcama söyleyeceksiniz.
Tamam. Çağır gelsin söyleyelim.
O gelmez. Birlikte gideceğiz.
Façalı şimdiye kadar kimsenin ayağına gitmedi.
Buyurun.
Bir hoş geldin yok mu Nizar Bey?
Hoş geldin. Otur.
Böyle iyi.
Ne istiyorsun Façalı?
Yeğenin böyle delikanlı bir adam olmasaydı buraya adım atmazdım Nizar. Bak Nizar, sana iki çift lafım olacak. Birincisi, gece kulübü baskınında Şahvar'ın parmağını aramışsın. Yanıldın. O iş bize aittir. İkincisi, sumocunun bize sözü vardı, yan çizdi sana verdi o yeri. Biz de cezasını verelim dedik. Bu arada almışın orayı, hayırlı olsun.
Bu mavalları dinleyecek vaktim yok Façalı. Yaptığını da yanına bırakacak adam değilim.
Nizar, sana yalan borcum olsa burada işim ne? Ben ömrümde yalan söylemedim. Şimdi sana mı söyleyeceğim?
Estağfurullah.
Resul kaypak görünse de erkek adam. Sorsaydın o söylerdi sana.
Zahmet etmişsin buraya kadar. Otur bir kahvemizi iç.
İçtim say. Yeterli mi Azizoğlu?
Hı hı.
Bir zahmet geçiriver beni öyleyse.
Buyurun.